Merhaba, benim adım Ahmet Semih. Ön Safranbolu'da Ali Baba Anaokulu'na gidiyorum. Öğretmenimin ismi Gözde. beş yaşındayım. Ben bir kitap yazdım. Kitabın adı Canı Sıkılan Köpek Balıkları. Şimdi size kitabımı anlatacağım. Kitabımın kahramanı Testere isminde bir köpek balığı. Bu balık akvaryumda yaşıyor. Testere'nin arkadaşları Camgöz, Halı, Beyaz ve diğerleri. İşte burada arkadaşlarını görüyorsunuz. Testere'nin akvaryumda yaşı için üzgün. Plan kurdular. Davetli, davetliler ım, gelince hiç yuvalarından çıkmıyorlar. Im, Gelme, gelmediği sürece ım, yüzüyorlar. Ziyaretçiler gelmeyince onları okyanusa geri bırakmak zorunda kalacaklar. Planlarını uygulamaya başladılar. Bu durum sonra görevlilerin dikkatini çekti. Bütün hiç ziyaretçi gelmeyince akvaryumu kapatmaya karar verdiler. Görevliler onları okyanusa bıraktı. Sonra onlar da rahatça yüzdüler. Bütün hayvanlar içinde dua ettiler. İşte hikayem bitti. İnşallah beğenirsiniz. İyi, iyi okumalar.